Mali Suçlarla Şube Müdürlüğü'ndeyiz ve operasyonlar kapsamında ele geçirilen malzemeler var burada ve o sergilerden en dikkat çeken de tabii ki dolarlar çok konuşulmuştu. Özellikle darbe girişiminin olduğu gece bazı askerlerin üzerinde çıkmıştı. Sonraki bilgilerde operasyonlar kapsamında gözaltına alınan savcıların ve hakimlerin üzerinde de çıktığı belirtildi ve son olarak İstanbul merkezli olarak yapılan 5 ildeki operasyonlarda 31 akademisyen gözaltına alınmıştı ve o dolarlar yine onların da üzerinden çıkmıştı. Bakın Okan Bıdıklı şu anda sizlere gösteriyor. Gördüğünüz gibi hemen parmağımın ucunda seri numaraları son derece dikkat çekici. F, C, J ve S seri numaraları var. Az önce de belirttiğim operasyon kapsamında S seri numaraları çıkan bazı akademisyenler gözaltına alındılar ve onlar da operasyon kapsamında üzerlerinden bu dolarlar çıktı. Sadece dolarlar değil tabii ki. Gördüğünüz gibi çeşitli dijital veriler de var ve özellikle savcılığın bu seri numaralarından, az önce dolarların üzerinde göstermiş olduğumuz seri numaralarından darbedeki görevli askerlerin ve diğer savcıların ve hakimlerin birbirlerini tanımak için, iletişime geçmek için kullandıklarından şüpheleniliyor ve bu darbe girişimi eğer gerçekleşmiş olsaydı da darbeden sonra görevlendirmelerin bu seri numaralarından, yani hemen Okan Bıdıklı'dan bir kez daha rica edelim. Şu anda görmüş olduğunuz o dolarlardan birisi, bakın seri numarasının önünde hemen bir F harfi var. Sadece F harfi değil ama en dikkat çekici olanı bu. F, C, J ve S seri numaraları ön plana çıkmış durumda. Dediğim gibi darbedeki görevli yapıların hem birbirleriyle iletişime geçmeleri hem de darbeden sonra şayet gerçekleşmesi durumunda görevlendirilme yapılmasından şüpheleniyordu. Şimdi burada sergide ve özellikle hemen yan tarafta da bulunan o dijital verilerde Mali Suçlarla Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından incelenecek ve bundan sonra soruşturmanın kapsamı genişlemiş olacak. Belirtmekte bir kez daha fayda var. Tam 31 kişi İstanbul merkezli 5 ilde yapılan operasyonda bu veriler elde edildi ve operasyonlar sonucu bu bilgiler ele geçirildi. Gördüğünüz gibi başka malzemeler de var. Özellikle cemaatin yapılanmasına ilişkin gördüğünüz gibi bu dergilerde arama yapılan evlerde ve gözaltına alınan kişilerin üzerlerinden çıkmıştı ama az önce de belirttiğim gibi en dikkat çekeni bu 1 dolarlık banknotlar ve üzerlerindeki seri numaraları. Tekrar bir kez daha belirtmekte fayda var belki. F, C, J ve S seri numaraları. Son operasyonda 31 kişinin gözaltına alındığı, o akademisyenlerin gözaltına alındığı operasyonda da S seri numaralı banknotlar üzerlerinden çıkmıştı. Ama tahmin edilen o ki bundan sonraki süreçte üzerlerinden çıkan isimlerin birbirleriyle iletişime geçmek ve darbe gerçekleşmiş olsaydı yeni görevlendirmeler, darbe sonrası yapılacak görevlendirmelerde o numaralar vasıtasıyla birbirlerini bulmasından şüpheleniliyor ve savcılık şimdi bununla ilgili bir şüphe dolayısıyla soruşturmasını genişletecek ve buradaki bütün malzemeler de incelemeye alınacak. Şu anda da akşam saatlerine kadar basın mensuplarına bizlere Mali Suçlarla Şube Müdürlüğü ekipleri burada yakalanan malzemeleri Burada sergiliyorlar. Aktaracaklarımız bu kadar şimdilik.
Girgin o dolarların sırrının detaylarını sizlere.